One enemy remaining.
Sheesh. Geri geldim oğlum, oynat. Midde Brimstone ölen artı bir. İlk ikinci kill.
Arkalayacağım oğlum.
Arkacak adam bırakırsak arkalarsın Tuna Mert.
One enemy remaining.
Lan Tuna.
The very angry redhead.
Kafasına indirdim, çok güzeldi.
Sen çok komik olur. Ha, dikey yedim.
Sheesh!
Ha, buralandık.
Sheesh!
Hatta ben şey. Tam da arkanda duruyordum aslında.
Sheesh!
Şey. Spike bendeymiş bu arada.
Sheesh!
Yok, geliyorum şimdi.
Kardeşine bağır.
Sheesh!
Reis tavandan sektirip kendini bomba.
Sheesh! Bir açıklama oğlum, kontrol et. Ne olur ne olmaz.
Açık, açık.
Atarsan falan şimdi kaçmasın. One tap yedim. Biri beni blokladı orada ya. Çok anladım. Emre arkandan gelebilir, dikkat et, buraya bakmıyorum.
Bakayım, şuraya mı bakayım?
Pencereye bakıyorum ben.
They tire, we don't kill.
Ne bakayım, hepsi A.
Hepsi A'da.
Hit
Sheesh!
A.
Enemy spotted A.
One enemy remaining.
Sheesh!
Spike down A.
Tuna hepsini aldım. Şeyin
One enemy remaining.
Çok güzel headshot yalnız.
Operatör istedim.
İyi halt ettin sen.
Mitoz bölüme geçiren hücrenin şarkısı nedir? Yeni DNA. Yeni DNA.
Hayır, burada. Beceremedim vurmayı adamı. Bu ne?
Spike down. C.
Aptallıkmış.
Sheesh!
Aptallıkmış.
Ne yapıyor?
Phoenix sağda.
One enemy remaining.
Get out of my. Give me those back.
Sheesh!
Emre, ulti atayım mı?
Ama bunlara da çarpar.
Baktım.
Söylüyorum bak. Kanka bak. Adamın rotasyonu söylüyorum. Buradan gel.
Get out of my way.
Peki şu bir kiriş olsaydı ne olurdu? Merkezden kirişe çizilen dikme iki eşit parçaya ayrılırdı. O zaman ben buradaki BE'yi tutarım, buraya getirebilirim.
Eşit uzaklıkta sonuçta. Doğru. O zaman ben buraya x dersem burada x olur, burada x olur. Benden x, x, 2x'i sorarsın. Öyleyse. Yarıçapı da nedir demiş? 13 demiş. 13 çok güzel bir sayı. Neden? Aklına 13 görür görmez ne gelecek? 5, 12, 13 gelecek. 17 görsen ne gelecek? 8, 15, 17. Bu üçgenlerde kural, tamam mı? Niye? Asal sayı mükemmelliği oluşturuyor. Şimdi bak, burada bir yarıçap çizdim. Burası ne oldu? 13 oldu. 5, 12, 13 diye x'i ne yaptım? Buldum. Peki x 12 ise 2x ne yapar? 24 yapar. Ne var lan? Evet.
Şey diyorum, ben asal sayıda böyle izleyici güzel, şu güzel, bilmiyorum falan
Ne oluyor oğlum?
Asal sayı bulma konusunda benim bildiğim 10 tane mi 15 tane mi formül var. Hiçbiri de yani her birinde çürüten bir tane sayı var.
Hocam 11. Mersin.
Ya benim bildiğim, bilmiyorum, ondan sonra hiç araştırmadım ben de.
Oo, ace.
Bazı şeyler var.
Right here. Out of charges.
One enemy remaining.
I'm too stubborn. Right here.
Night night.
Spike down mid.
Decoy.
O ne? Jet. Hayattaki tüm şansını
Oğlum 117 Omen. 117 Omen.
Nice shot.
Last player standing.
Lan!
Ne yaptınız lan? Omen'e 117 vurdum. Onu öldür gaz kazandım.
Spike planted.
Omen 117 vurdum. Bela. Lan ne yapıyorsun? C kurdu.
Shift. Sakın basma.
Omen'e 117 vurdum.
O nasıl bir vuruş?
117 vurdum.
Bu nasıl bir taktik shift bas?
Longa pusunu ben bile anladım.
Longa kurmuş gibi mi gözüküyor? Lan longa kurmuyor. Longa mı pustu bu?
Evet diyorum. Dinlemiyor beni kimse.
Siz atıyoruz oğlum yarıya kadar.
Lan 117 vurdum. He?
Dash dash dash.
Nehme ihnen die Sicht. Spike platziert. Ich passiere.
Kardeşim helikopter.
Steht. Flügel gestutzt.
Oğlum biz Jet'i de alalım ya. Oğlum biz bütün takımı alalım ha.
Blockiere die Sicht.
Ha gördü adam gördü. Dur.
Uzun bir.
Letzter lebender Verbündeter.
Ya bıçak atacaktım ya. Jet sende kanka.
Ein Gegner übrig.
Helal. Onu hiç vuramadım, alırsın. Açıkta bomba. Gitme gitme bak.
Aman
Tahtalı köyü boyunca gitme.
Aman Jet.
Helal.
Valorant stand-up komedi. Oo, hepsi burada.